Dünya üzerindeki gelgitlerin büyük bir kısmı aydan kaynaklı meydana gelir. Ayın dünyanın yörüngesinde dönüş gerçekleştirirken dünyanın bir yüzü daima aya yakın kalır. Bundan kaynaklı olarak da aya yakın yerlerde sular ay tarafından kendine doğru çekilir. Çekilen sulardan dolayı oluşan boşlukları ise yan taraflardan gelen akıntılar doldurur. Bu da dünyanın aya bakan yüzeyindeki suların yükselmesi ve diğer yüzeylerdeki suyun alçalmasına sebep olur. Bu da ortaya gelgitleri çıkarır. Ama yalnızca ayın dünyada yarattığı etki bu kadar mı? Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi aya doğru ufak bir yolculuğa çıkıyoruz. Dünyamız dışarıdan bakıldığında yoğun mavi renge sahip olmasını sağlayan ve %71'ini kapsayan okyanusların yarattığı muhteşem görüntü onu eşsiz bir güzelliğe büründürüyor. Gözlemleyebildiğimiz evrende yaşamın olduğunu bildiğimiz tek gezegen olması onu bu konuda biraz ürkütücü yapıyor. Nihayetinde gözlem alanımızın olduğu 13.8 milyar yıl genişliğindeki alanda henüz saptayabildiğimiz bizden başka bir yaşamın olmaması, evrende yalnız olduğumuz düşüncesini de beraberinde getiriyor. Şimdi ise güneşe bakıyorsunuz. Uzaktan izleme fırsatımız olduğunda eşsiz bir görüntüye sahip. Ancak yakınına gitmeniz durumunda o eşsiz görüntü yerini daha çok kavurucu sıcağa bırakıyor. Sadece yüzeyinin sıcaklığı bile 5500 santigrat dereceye sahip. Çekirdeğine doğru inildikçe artan sıcaklığı yaklaşık olarak 15.6 milyon santigrat derece gibi müthiş bir sıcaklığa sahip. Aynı zamanda kapladığı alan bakımından da müthiş denilebilecek bir orana sahip. Güneş, tek başına güneş sisteminin %99.8'ini oluşturuyor. Geriye kalan kısımda ise dünyamız da dahil güneş sisteminde bulunan tüm gezegenler, asteroidler ve gök taşları gibi tüm cisimler bulunmakta. Şimdilik ondan uzaklaşmamız iyi olur. Yönümüzü yavaşça diğer tarafa çeviriyoruz. Ay'a doğru. Bizler hep onu geceleri gözlemlemeyi severiz. Gündüz güneşten aldığı o muazzam ışıkları gece bize yansıttığında oluşan görüntü onu izlemeye değer bir gök cismi haline getiriyor. Kendisi yalnızca bu yönden değil, daha birçok yönden de bizim için vazgeçilmez durumda. Dünyanın tek uydusu konumunda bulunan Ay, aynı zamanda güneş sisteminde bulunan 5. büyük doğal uydu olma özelliğini taşıyor. Bazı zamanlar bile oldukça yakın gibi gözükse de, Dünya ile Ay arasında 384.403 kilometre gibi epey uzak bir mesafe bulunmakta. Bu eşsiz uydunun çapı ise 3474 kilometre gibi bir değere sahip. Dünya ile kıyaslandığında oldukça küçük bir çapa sahip olduğunu anlamak mümkün.
Nitekim dünyanın çapının 12.472 kilometre olduğu düşünüldüğünde Ay'ın yaklaşık 4 kat daha küçük bir çapa sahip olduğunu anlayabiliriz. Ay tıpkı sadık bir dost gibi dünyanın çevresinde dönüş yapmakta. Dünyanın yörüngesinde yaptığı bu dönüşünü 27 gün 2 saat gibi bir sürede tamamlıyor. Elbette bu güzel görüntüsünün ardında daha farklı özellikleri de barındırıyor. Örneğin gündüzleri güneşten aldığı ışıkla beraber 123 santigrat dereceye kadar çıkan sıcaklığı, geceleri çöken karanlığın etkisiyle eksi 233 santigrat dereceye kadar düşebilmekte. Çap bakımından dünyanın 4 katı kadar düşük bir değere sahip olmasının yanında yüz ölçümü bakımından da oldukça küçük bir değere sahip. Dünyanın yüz ölçümü bakımından bilinen en büyük ülkesi olan Rusya'nın yüz ölçümünün 17 milyon kilometre kare olduğu düşünüldüğünde Ay 38 milyon kilometre kare gibi bir yüz ölçümüyle içerisine iki Rusya'dan biraz daha büyük bir alanı sığdırabilmekte. Peki Ay nasıl oluştu? Bilindiği üzere güneş sistemimiz bundan yaklaşık 4.6 milyar yıl önce oluştu. Bu oluşum tahmin edildiği gibi bir anda meydana gelmedi. Güneş sisteminin oluştuğu ilk zamanlarda birçok gezegen ve asteroid birbirinden bağımsız şekilde sayılabilecek yörüngelerde dönüş gösteriyordu. Bu yaşanan düzensiz düzenin içinde birçok gök cismi birbiriyle çarpışmalar yaşayarak birleşmeler gerçekleştirdi. Ve bu kaos içinde de lavlarla dolu sıcaklık içerisinde güneşin yörüngesine oturan dünyamız oluştu. Ancak bu çarpışma ile dünyanın oluşması her şeyi yoluna sokmaya yetmedi. Bir teoriye göre yaklaşık 4.5 milyar yıl önce Theia isimli ve kabaca Mars büyüklüğünde olan bir ön gezegen dünyaya çarptı. Bu çarpışmanın sonucunda uzaya yayılan devasa kaya parçaları dünyanın etrafında tıpkı Satürn'de olduğu gibi bir halka oluşturdu. Ancak bizde durum biraz daha farklı seyretti. Oluşan bu kaya parçaları kütle çekiminin de etkisiyle birleşerek uydumuz olan Ay'ı oluşturdu. Ay'ı özel yapan durumlar yalnızca uydumuz olması değil elbette. Bunun yanında insanlık olarak ziyareti gerçekleştirdiğimiz ilk gök cismi olması Ay'ı bizim için özel yapan durumlardan da birisi oluyor. Takvimler 1959'u gösterdiğinde Sovyetler Birliği'ne ait olan 3 uydu yer çekiminden kurtularak Ay'a doğru bir yolculuğa çıktı. Luna 1 adlı uzay aracı Ay'ın yakınından geçen ilk insansı nesne olma özelliğini taşıyor. Onu takipte Luna 2 ve 3 yer alıyor. Ay yüzeyine ilk çarpmayı gerçekleştiren Luna 2, bize Ay ile ilgili bilgileri iletmeyi gerçekleştiren ilk insansı nesne özelliği konumunda. Bugün hala daha tartışmalı ve teorilere konu olan Ay'ın karanlık yüzü olarak adlandırdığımız kısma ait fotoğrafları bize iletmeyi başaran ise Luna 3 olmuştur.
Tarihler 1966'yı gösterdiğinde ise Luna 9 ay yüzeyine ilk yumuşak inişi gerçekleştirerek insanoğlunun uzay hakkındaki düşüncelerinin oluşmasına yardımcı olmada ilk adım olarak tarihe geçmiştir. Ay'a bu zamana kadar gerçekleştirilen insanlı görev sayısı ise 6'dır. 1969'da Apollo programı ile başlayan ilk maceramız 1972 yılında son bulmuştur. Ancak bu 6 yolculuğun sonunda Ay'a olan insanlı görevlerimiz son bularak yerini yalnızca keşif araçlarına bırakmıştır. Ay ile ilgili bu zamana kadar ortaya atılmış oldukça fazla teori bulunmaktadır. Bunun en bilinen şekli Ay'ın karanlık yüzüdür. Öncelikle dile getirmek gerekli ki Ay'ın karanlık yüzü terimi oldukça yanlış kullanılan bir terimdir. Nitekim Ay'ın yüzeyi güneşin etrafında dönüş gerçekleştirdiği için sonsuz karanlık kalan bir kısmı bulunmamaktadır. Ay, dünya etrafında dönüş gerçekleştirdiği gibi aynı zamanda kendi ekseni etrafında da dönüş gerçekleştirir. Oluşan bu dönüş süreleri neredeyse aynı zamanlarda yaşanmasından kaynaklı olarak dünyadan gözlem yaptığımızda hep tek bir tarafı gözlemlemiş oluruz. Bu da yıllar boyunca birçok komplo teorisyenlerinin ayın bize görünmeyen kısmı ile ilgili ortaya oldukça fazla efsane atmasına sebep olmuştur. Ay üzerinde yapılan çalışmalar neticesinde fark edilen bir diğer durum ise karanlık ve aydınlık yüzü olarak ayrım gösterdiğimiz yüzeyler arasındaki farktır. Ayın bize doğru dönük olan kısmının sanki kavurucu bir sıcak etkisinde kalmışçasına yanmış gibi gözükmesine sebep olurken, gözlem yapamadığımız kısmı ise daha düz bir alana sahiptir. Ortaya koyulan veriler neticesinde ayın arka tarafının ön tarafa göre yaklaşık 26 kilometre kadar daha kalın olduğunu tespit etmemizi sağladı. Amerikalı bir gökbilimci olan Jason Wright'ın bu konuyla ilgili oldukça mantıklı ve kabul gören bir teorisi bulunmakta. Wright'a göre ay ilk oluştuğu zamanlarda dünya ile arasında 24.000 kilometre denilebilecek bir mesafe bulunuyordu. Ayın oluşumunun dünyanın hala oluşum göstermeye devam ettiği sıralara denk gelmesinden kaynaklı, dünyanın bir alev topu gibi sıcak olan yüzeyi, ayın bize dönük olan yüzeyini kavurucu sıcağıyla deyim yerindeyse kurutmaya başladı. Ayın ön yüzeyinin uzun süre boyunca maruz kaldığı bu sıcaklıktan kaynaklı olarak arka yüzeyi ön yüzeyine nazaran daha kalın bir tabaka halinde kaldı. Bu oldukça kabul edilen teori, bugün ayın ön yüzeyi ile arka yüzeyinin katman farkını açıklama konusunda bilim dünyasında oldukça yaygın kabul edilen bir teori olarak yer alıyor. Ay ile ilgili ortaya atılan bu sınırsız teori kirlilikleri bir yana bırakıldığında, Ay bizim için oldukça önemli bir yere sahip. Komplo teorisyenlerinin dediklerini göz ardı etmeye başladığımızda anlayacaksınız ki evrende çözülmeyi bekleyen sırlar, akıl almaz anlamlar yüklenmeden de sade bir şekilde açıklaması yapılabilecek durumdadır. Ancak biz insanlar her zaman gizemini çözmediğimiz bir konuya oldukça farklı anlamlar yüklemeyi seven canlılarız.